Bacım,
Zeliha, sen misin?
rahatsız etmedim değil mi?
Yok canım, ne rahatsızlığı. Gelsene. Uyuyamadın mı?
Uyku tutmadı.
İyisin ama değil mi?
İyiyim, iyiyim.
Gel otur. Benim de uykum yok. Dertleşiriz biraz.
Boran ağam yok mu?
Yok.
Hadi Celil. Bir ses ver. Allah aşkına bir ses ver. Bak beni iyice merakta koydun ha. Ya başına bir şey geldiyse? Bir ses yok, bir haber yok. Of be Celil, of.
Ağam.
Baba? İyi misin?
Kusura bakma ağam, bu saate rahatsız etmek istemezdim.
Tamam baba. Sakin ol şimdi.
Kusura bakma bacım. Haddim değil ama Boran ağamla aranız pek yok galiba.
Bu aralar çok şey karışık.
Benim yüzümden kavga etmediniz değil mi?
Hayır Zeliha, sakın böyle düşünme. Olur bazen. Sen bir an önce toparlanmaya bak.
Bacım, size çok dertler verdim. Bağışla.
Bak, herkes için zor bir zaman. Herkesin sinirleri bozuk. Belki de biz seninle yeterince ilgilenemedik.
Olur mu? Boran ağam ayrı, sen ayrı, çırpındınız. Daha ne yapacaktınız ki? Allah razı olsun. Siz olmasaydınız ben ne yapardım bilmiyorum.
Alo Celil. Boran sen misin yavrum? Hayırdır? Ha. Oh. Oh çok şükür Allah'ıma. Tamam yavrum sağ ol. Haydi. Güle güle. Allah'ım sana şükürler olsun. Eh Celil. Sen hele bir gel. Bak ben sana nasıl hesabını soracağım bunun. Yok yok. Ey, vazgeçtim. Sen hele bir sağ salim gel.
Sağ ol. Anlat bakalım baba. Neler oldu?
Feride'nin akrabaları yoluma çıktılar. Dediler ki erkek erkeğe konuşalım. Bindim arabalarına, öyle dağ başı gibi ıssız bir yere gittik. Güya ne olacak, ne yapacağız diyorlar. Yani ağam senin anlayacağın uzun lafın kısası aba altından sopa gösteriyorlar. Amcaları kaybolmuş. Dediler ki eğer ki başına bir iş gelmişse bunun hesabı sizden sorulur dediler. Boran ağayla mı konuşursun, kimle konuşursan konuş. Sana bir gün mühlet, gerisini sen düşün dediler ağam.
Niye doğrudan bana gelmediler ki? Üzüldüm baba. Canını sıkmışlar. Kusura bakma. Ben halledeceğim.
Sen kusura bakma ağam. Öyle birden asabım bozuldu.
Herkesin sinirleri bozuk. Olan bu. Zeliha. Yaşadıkların kolayca atlatılacak şeyler değil. Biz sana destek olsak da içinde yaşadığın acıyı bitiremeyiz. Bu böyle. Ama sakın pes etme, olur mu? Yaşadıklarını unutacak değilsin. Duyduğun acı da tamamen bitecek diyemem. Ama alışacaksın bunlarla yaşamaya. Bu arada hayatına yeni şeyler girecek. Güzel şeyler. Kötü günlerin üstünü örtecek. Güç verecek sana, umut verecek. Ama sakın pes etme.
Sağ olasın bacım.
Bebeğini kucağına aldığında ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksın.
İnşallah.
Bak, Boran da seni Mardin'e gönderiyor.
Öyleymiş dediydi Boran ağam.
Orada daha güvende olacaksın, daha rahat edeceksin. Biz de yazın geliriz.
Ben sizin dediğiniz her yere giderim.
İşte öyle ağam. Herhalde çok yorulduk. Belanın biri bitmeden diğeri başladı. Biri bitmeden diğeri başladı. Rahat bir nefes alamadık.
Bir de memleketten uzak olunca her şey daha da bir zor oluyor. Hele bizim gibi böyle yaşını başını almış insanlar için.
Bedar Ana'nın tedavisi bitince Mardin'e dönün isterseniz. Biz buradayız nasılsa. Çocuklarla ilgileniriz. Okullar tatil olunca da gelirler yanınıza. Hatta hep beraber gelebiliriz belki.
Hakikat diyorsun ağam.
Hı hı. Evi mi düşünüyorsun?
Allah senden razı olsun ağam. Sayende evin parası duruyor.
Evde duruyor baba, merak etme.
Ne yapalım artık? Yeni bir ev bakacağız kendimize. Ne yapalım?
Duymadın mı baba?
Ya 15 sene oturmuşuz ha. Dile kolay. Ne de olsa insan alışıyor. Ağam ne dedin sen?
Ev duruyor baba. Başkasına gitmedi. Ben aldım sizin için.
Ya sen ne diyorsun ağam ya?